Evet, selamlar arkadaşlar. Ben Serhat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayvan temizliği içini bit, ahırın içini bitirdik. Hayvan temizliğine devam ediyorduk. Ahırın içini bitirdik. Şimdi dış taraflara padokları çekeceğiz. Padok işlerinde. Şimdi padokları bu taraftan yükleyeceğiz. Bu kenardan. Yüklemesi kolay olsun diye. Burada bir de biz sırt yapmıştık buraya. Hayvanlar daha, daha rahat yatabilsin diye. O yüzden burada kepçeyi alırken zor oluyor bu sırttan dolayı. Şu tam çıktığım yerde sırt var. O taraf çukur, bu tarafta çukur. Şimdi hayvan gübresini oradan buraya doğru çekeceğiz. Şuraya doğru, ön tarafa doğru. Kepçeyi de direkt buradan alıp romorka yükleyeceğiz. Yüklemesi daha kolay olsun diye. yirmi altı otuza taktım tesviye küreğimizi. Şöyle göstereyim öz toprakları. Şimdi başlayalım bu tarafa doğru çekmeye. Aslanla beraber. Boka batıyor bayağı. Bok. Şöyle geçelim. Hayvan gübresi içine de batıyor biraz. Böyle arka camı kapatalım. Çalıştıralım. Değişik bir şanzıman özelliği var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu vitese hem buçuğu koymuşlar hem takviye düz vitesi koymuşlar. Mesela şöyle itip çekiyorsun. Ondan sonra buradan buçuğu atabiliyorsun. İsterseniz şu tarafa doğru itiyorsun. Şöyle düze alıyorsun. Ondan sonra tekrardan buçuğu atabiliyorsunuz. Şu şekilde. Hani bir, bir vites topuzuna iki tane fonksiyon koymuş. Çok güzel. Şöyle takviyede çekiyoruz. Takviyede atıyorum. Şöyle göstereyim bak. Şimdi birinci vitese attım. Şöyle takviyeyi itiyorum. Ağırını alıyorum. Şu an bir takviyede şöyle alıyorum. Bir buçuk takviye oluyor şöyle. İstersen bu topuzu çıkartıyorum. Şöyle H'ye, H'ye çekiyorum. Ondan sonra atıyorum. Bu, bu sefer de düz bir oluyor. Şöyle düz bir buçuk oluyor. Yani şu vites topuzu güzel olmuş. İki tane fonksiyonu koymuşlar. Şöyle geri takviyeyi alalım. Kabin içine biraz ses alıyor bu traktör. Ama yapacak bir şey yok. Şöyle böyle alalım. Böyle buraya doğru çekelim şurayı. Üst tarafta sunroofu var. Şöyle göstereyim. Sunroof'u açıyoruz. Hava konusunda iyi oluyor şöyle. Bu şekilde açılıyor. Kapanıyor şöyle. Traktörümüz dört çekerde. Şöyle öne doğru çekelim. Şöyle geri gelelim. Orada sırt var dediğim gibi arkadaşlar. O sırtta biraz zorlaşıyor. Şöyle gaza fazla basmayalım.
Bu kabini ses alma konusundan hariç diğer konularda iyi bir traktör de kabine ses alıyor. Orası çok hoş değil. Tabii ki yerli traktörler hemen hemen hepsi alıyor da. Öyle güzel traktör ya. dört piston buçuklu şanzımanı var. Şu an üç buçuk takviyede çekiyorum. Evet, burayı çektim şu an arkadaşlar. Bu padokların hepsini çektim. Bu aynı şekilde buradan. Şuradan aldım. Burası sırt. Burası ingin alt taraf. Bu taraf da alt taraf. Buraya hayvanlar daha rahat yatabilsin diye böyle sırt yapmıştık. Şimdi kepçeyle yüklemesi zor oluyor o sırada. Şimdi buraya doğru aldım. Kepçeyi şuradan geri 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 geleceğiz. Geri alıp yükü direkt atacak içine. O tarafa da romorklarımızı yanaştıracağız. O şekilde düşündüm. Şöyle göstereyim. Oradan hayvan gübresini bu tarafa doğru çektik. Şimdi bu taraf bitti. Karşı tarafa geçeceğiz. Karşı tarafınkini de aynı şekilde çekeceğiz. Böyle kapıyı açalım, buradan bir çıkalım. Mutlu geçen güzel günler. Şöyle açalım. Böyle dışarı doğru çıkalım. Diğer taraftan devam ediyoruz. Şu an o tarafa doğru topluyorum arkadaşlar. Burada aynı şekilde burada da sırt var. O köşeye doğru to- topluyorum. Köşeden direkt devam ediyoruz. Bayağı battı lastiklerimiz. Buralara su, yağmur suları şunlar göstereyim. Orada oralarda sırt olduğu için çukur tarafa gelip birikiyor. Aynı şekilde de oraya birikmiş. O tarafa doğru katı gübre çektim. Yani suyu emmesini sağladım. Yani biraz suyu emsin diye. Onu yarın yüklerken hepsini yükleyeceğiz. Kuru bir şekilde kalacak bura. Şu camı indirelim. yirmi altı otuzla şöyle küreğimizi indirdik. Şöyle üç takviye, üç buçuk takviye.
Böyle kaldıralım. Şu an komple battı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çift çeker olduğunda kurtarıyor. Böyle altı komple batıyor. iki yüz altmış altı buraları çekemiyor. Tek çeker olduğu için bu çift çeker olduğundan kurtarıyor. Şöyle biraz da şurayı çekeyim. Mutlu geçen günler. Burada buz tutmuş. Orası biraz buz tutmuş. Oraya da çatına akan suyu var. O tarafa da çatının, çatıdan su akmış. Şöyle basalım. Buradan direkt köşeden yükleyeceğiz. Direkt iç tarafa doğru atacağım. Gelelim. Ya bu geri vitesin R şeklinde olması çok kötü. Bu gelirken yavaş geliyor. Mesela giderken üç buçuk takviyeyle gidiyoruz. Gelirken tek vitesle geliyoruz. Gerinin hızlısında geliyor. Normal düze alınca da kesiliyor. Böyle kerime şeklinde tutmuş kalkıyor. Şöyle geri gelelim. Burada iki padok daha var. Onları da hep çekeceğiz aynı şekilde. Burayı bir bitirelim. Şöyle gelelim. Altı buz tutmuş. Bayağı soğuk olmuş demek ki. Bir de bu traktörün sevmediğim özelliği şu var arkadaşlar. Burada bir yönlendirici mi ne var direksiyon altında? Direksiyonu çevirdikçe hep ses geliyor. Yağ pompası mı var? Yağ yönlendiricisi mi var? Öyle bir şey var.
Dönelim. Şöyle kolumuzu indirelim. Vitesi alalım üç takviyeyi. Şöyle vitesi düze alsak arkadaşlar. Şöyle düze alsam. Kesiliyor hemen. Şöyle biraz ileri alalım. Tek çeker alsak. Şöyle geri gelirken yavaş gelmesi kötü oluyor. Ve bu sefer de bu da hızlı oluyor. Benim annesi yetmiş yedide kepçe sorunu da oluşuyor bu şekilde. Aha. Kaldı. Şöyle kol, kolu kaldıralım. Şöyle kolumuzu kaldıralım. Şurayı temizleyelim. iki yüz altmış altıda yem karıyor arkadaş. Şöyle başladı yeme. Tosunların yeminden başladı. Şöyle şurayı temizleyelim de. Su bu tarafa doğru aksın. Burayı bir daha açalım. Bir daha, bir daha açalım şöyle. Oradan su aşağı doğru aksın. Oraya şöyle varayım da orayı bir açayım. Oradan su aksın direkt. Şöyle inelim.
Mutlu geçen güzel günler. Şöyle açalım. Buradan su buraya doğru aksın buranın suyu. Şöyle boruyu koyalım. yirmi altı otuz jantlar on numara. <laughs> Orayı bir daha aynı şekilde çekersek oradaki bütün su bu tarafa doğru gelir. Bir daha çekelim orayı. Şöyle düze alalım. Yine geri gelelim. Aynı şekilde bir daha çekelim burayı. Böyle yanaşalım. Fazla da yanaşmayalım. Şuraya ayna değmesin. Şöyle takviyeyi alalım. İki takviye. Takviye de. Şurada biraz kaldı. Şurayı da çekelim. Burada kerme şeklinde kaldı. Bunu yarın yükledikten sonra komple yine temizleriz bir daha.
Şöyle bir de şunu alalım.